Fujifilm X-M5 yaklaşık aylar önce duyurulmuş olsa da bu kamera aynı zamanda böyle bir vlogger kiti altında yaklaşık 6-7 parça ekipmanla birlikte geçtiğimiz aylarda da internet üzerinden satışa başladı. Ben özellikle bu kamerayı ekipmanlarla birlikte 3-4 hafta kadar deneyimleme şansım oldu. Arkadaşlar, ben bir gaflete düştüm ve İstanbul'da hafta sonu kanal için içerik çekmeye çalıştım. Vloglar çektim, işte gelen kit objektifleri biraz deneyimledim, yanında gelen ekipmanları inceledim derken bu videoda özellikle hem kamerayı, biraz kameranın özelliklerini hem de ekipmanların ne derece işlevsel olduğunu konuşacağız. Şimdi öncelikle videoda kısaca böyle bir teknik özellikleri bir alana toplayacağım. Ondan sonra da tecrübelerim kısmına geçeceğim. Zaman damgalarıyla çok bölmeye uygun görmüyorum çünkü birçok ekipman var. Dolayısıyla hızlıca videoya başlayalım. Şimdi elimizde 355 gramlık bir body var ve bu hafifliğin aslında en büyük sebeplerinden bir tanesi, bakın kameranın vizörü yok. Ve vizörün olmamasıyla birlikte bir görüntü sabitleyicisi de yok. Vizör ekleselerdi büyük ihtimalle pahalı olurdu. O yüzden bu kimine eksi kimine artı yazar. Fakat cep telefonundan geçen biriyseniz vizör olmamasını çok fazla yadırgamazsınız. Fakat görüntü sabitleyicinin olmaması kamera içerisinde özellikle sizi görüntü sabitleme özelliği olan lenslere zamanla itebilir. Çünkü kamerayla siz daha çok vlog tarzı videolar çekecekseniz görüntü sabitleyicisi olan objektifler bana kalırsa önceliğiniz olmalı. Buradaki amaç şu, zaten Fujifilm'in görüntü sabitleyicisi olan birçok kamerası var ve kamera body'sini hem biraz daha ekonomik tutmak için hem de ağırlığını çok fazla arttırmamak için bu karar kasıtlı olarak alınmış. Zaten daha iyi özelliklerle satın alabileceğiniz Fujifilm içerisinde birçok farklı kamera modeli de var. Şimdi bu kamera ve kitte karar kılarsanız bilmeniz de gerekiyor ki aslında bu kamera X-T4'ün sensörünü, X-H2S gibi gelen kamera modellerinin de işletim sistemi, yani işlemcisini kullanıyor diyelim. EXPEED 5'i kullanıyor. Şimdi burada işlemci nesli sizin için önemli çünkü güncellemeler, yani Fujifilm üzerinden gelen güncellemeler X-H2S ile başlayan Open Gate gibi, F-Log 2 gibi özellikleri zaten birçok kameraya şu an standart olarak veriyor. Fakat son zamanlarda gelen güncellemeleri çıkartırken Fujifilm daha çok işlemci nesline göre odaklanarak bu yenilikleri de getirdi. Mesela XS20 daha eski bir işlemciyi kullanıyordu ama o güncellemeleri alabildi. O yüzden Fujifilm'in bugüne kadar getirdiği yeni özelliklerinden bu kamera faydalanıyor. Video arasında böyle kısaca bahsedip atlamış olmayayım. Open Gate'i belki ilk defa duyuyor da olabilirsiniz. Genelde biz video çektiğimizde standart olarak telefonlarımızda 16'ya 9 böyle yukarılardan biraz kırpılmış bir video çekiyoruz. Edit yaptığımızda zaten projeyi o şekilde görüyoruz. Siz Open Gate çektiğinizde sensörünüzün bütün alanını şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu size post prodüksiyonda ya da işte Reels falan çekiyorsanız, sosyal medya içerikleri üretiyorsanız biraz size editte daha fazla alan bırakabiliyor. Kadrajlarınızı vesaire ayarlayabiliyorsunuz. O yüzden hani bu kamera gövdesinde böyle bir özellik olması avantaj.
Aynı zamanda X-M5 4K 60 FPS, 422 gibi dahili kayıt yapabiliyor. F-Log 2 içerisinde barındırabiliyor. Burada sadece bir parantez açayım. Bu özellikler hemen hemen 2 sene önce geldiğinde çok premium fiyat ödeyip aslında benim o dönemde 2000-2500 dolara aldığım bir kameranın özellikleri. Diğer kameralar tabii bu arada CF Express kartlara yazabildiği için daha yüksek veriler yazabiliyordu. ProRes vesaire gibi opsiyonları kamera içerisinde sunabiliyordu. Ama unutmayın, bu kamera sadece bir SD kart kullanıyor. Bu yüzden bitrate hızını belirli bir orana kadar ayarlayabiliyorsunuz. Belli formatlarda çekimler yapabiliyorsunuz. X-H2S'te All Intra ya da işte Long GOP falan seçip de işte ProRes'e falan geçebiliyorken, istediğiniz gibi kodeklerle falan da oynayabiliyorken bu kamerada biraz daha sınırlı alternatifleriniz var. Kamerayla fotoğraf çektiğim bu dönemde AF'si böyle alıştığım standart Fujifilm performansına gayet bence oldukça yakındı. Fakat videoya gelince, ah o videoya gelince. Şimdi Fujifilm'in otofokusu hala videoda maalesef mükemmel değil. Eskisinden biraz daha iyi ama ilginizi çekerse videonun altında açıklamalara da o eski otofokus videomu koyacağım. Belki kamera arayışındaysanız bir izleyip göz atabilirsiniz. Bu kamerada en güncel AF yazılımı kullanılıyor. Dolayısıyla o videoda performansı geliştirilen bütün özellikler bu kamerada da var. Hani ben kullandığım süreçte ise bu kameranın AF netlemesini ve göz netlemesini açıkçası yeterli buldum. Odak kaçırma probleminden geçmişte çok bahsetmiştik. Ama X-M5'te bunun için hatta içerik üreticileri için de bir özellik koymuşlar. Siz böyle elinizle ürünü kameraya yakın tutuyorsanız kamera direkt bunu algılıyor ve algıladığı noktada ürüne odaklanması gerektiğini anlıyormuş. Vlog moduna gelince ise tamamen içerik üreticisi odaklanmış, planlanmış hoş bir özellik. Ben bu konuda kendimi çok böyle vlogger olarak görmüyorum. Çok doğru bir insan değilim bana kalırsa. Çünkü vlog alışkanlığım yok. Hatta kameraya konuşmaya böyle çok alıştım derken kanalda 70-80 kadar video yapınca bir de Moda sahilde yürürken yüzlerce insanın arasında geçerken konuşmayı denedim. Daha zor. Şimdi ufak da bir not ekleyeceğim. Vlog modu kamera ilk geldiğinde bana otomatik beyaz ayarında çekim yapıyor şekilde geldi. Bu yüzden ışık değiştikçe o gün hatırlıyorum ki hani hava bulutluydu biraz. Ten rengindeki geçişleri arka planda hani gösterdiğim videolarda görebilirsiniz. Bu ileride size vlogda elbet bir noktada sorun yaratabilir. O yüzden beyaz ayarınızı mutlaka belli ışık koşullarında kilitlemeniz gerekiyor. Ve tabii ki bunu da daha önce anlattığım detaylı bir videom var. Açıklamada bulabilirsiniz. Bu kamera kit olarak iki opsiyonla geliyor şu an için. 15-45 veya 16-50 ile opsiyonlu olarak combo paket fiyatını seçebiliyorsunuz. 16-50 fotoğraf için tamamen benim için daha iyi bir objektif olsa da 16-50'de maalesef bir optic image stabilization dediğimiz görüntü sabitleme özelliği yok. Bunun haricinde kamerayla birlikte gelen batarya standart olarak yeterli. Galiba X-T50'de zaten aynı batarya modeli kullanılıyordu.
Çekim ömrü olarak ben vlog çektiğimde yaklaşık 1,5-2 saat kadar bir bataryayı efektif bir şekilde kullanabildim. Ama eğer ki bütün gün bir vlog çekecekseniz de bu bataryalardan yaklaşık yanınıza 3-4 tane falan almanız gerektiğini hatırlatmam lazım. Şimdi kutu içerisinde iş görür diyebileceğim ilk şeylerden bir tanesi bu tripod işlevi olan, aynı zamanda extension arm gibi kullanabileceğiniz Godox'un powerbank'i oldu. Bu aslında bir powerbank. Şuradaki ışıklardan belki görebiliyorsunuzdur. Hem kameraya buradan güç çekebiliyorsunuz. Aynı zamanda kamerayı böyle üzerine koyarak da uzaktan şu şekilde çekimler yaparak kendinizi vlog modunda rahatlıkla çekebiliyorsunuz. 10.000 mAh bu kamerayı defalarca şarj etmek için fazlasıyla yeterli. Benim özellikle hoşuma giden şeylerden birisi de arada böyle yorulduğunuzda kullanabileceğiniz bir tripod ayağı da var ki ufak molalar verdiğinizde de ayakları açıp kamerayla birlikte bir dinlenip görüntülerinizi izleme fırsatınız oluyor. Hani birkaç şey bir arada yapan bir ekipman olduğu için aslında beni telefona kullandığım powerbanklerden de biraz böyle kurtarabilecek bir cihaz olduğu için bu benim özellikle hoşuma gitti. Sese gelecek olursak da kitli bir mikrofon da geliyor. Bu noktada sesle ilgili çok fazla yargıda bulunmadan önce de odamın akustik olarak böyle çok düzenlenmediğini söylemem lazım. Yani paneller yok diğer kanallarda gördüğünüz gibi. O yüzden sizi böyle dışarıda mikrofonla aldığım bir ses kaydına götüreceğim 10-15 saniye kadar. Şimdi de kitle birlikte gelen Godox'un wireless mikrofonlarını da deniyorum. Ses tabii biraz daha fark ediyor olabilir. Çünkü sesin hassasiyetini kameradan hani değiştirmek durumunda kalıyorum. Belki post prodüksiyonda bunu biraz böyle videoda daha net duyulabilmesi için açabilirim. Buradaki tek dezavantajsa mikrofonda benim gördüğüm, mikrofonun üzerine koyabileceğiniz dead cat tarzı böyle rüzgar engelleyici, gürültü engelleyici aparatlar maalesef bu mikrofonda çok fazla kullanılamıyor. Eğer o da olsaydı açıkçası şahane olurmuş. Standart olarak gelen mikrofon hani böyle bir mikrofon, başlangıç mikrofonu olarak, fiyat olarak da inanılmaz hani pahalı bir mikrofon değil. Fakat şöyle de bir şey var. İlla bunu yakada kullanmak istemezseniz de böyle elinizde tutarak da ufaktan, hani elinizde böyle tutarak da çok fazla içerik çeken de var. Ya da kişiye yakın bir yere koyarsanız da mesela ses kalitesi ciddi bir anlamda düşmeye başlıyor mu görmek isterseniz de şöyle mikrofonu biraz da böyle hani etrafta gezdirmeye çalışırsanız da ses kalitesi aslında hani ben ekrandan bakıyorum aynı zamanda çok da fazla böyle düşmeye başlıyor. Bu da gene dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi. Vlogger kitin içerisine gelen bir diğer önemli parça ise Godox'un R6 modeli olan ışığı. Lightman, Litomon, ona çok fazla girmiyorum. RGB model olarak gelen bu cep ışığı bir böyle kameranın üzerindeki flash kızağına direkt olarak geçebiliyor ve verdiği ışık gece çekimleri için konuşuyorum. Hani böyle zifiri karanlıkta çekim yapıyorsanız vloglarda idare eder. Ama bana kalırsa ışıktan bir tane gelmesi pek yeterli değil. Çünkü bu ışığı uzaktan kullandıkça hızlıca güç kaybetmeye başlıyorsunuz. Böyle arka planda bir pratik ışık olarak çok güzel kullanılabilir. Çünkü metal yüzeylere de rahatlıkla yapışabiliyor. Fakat anlamadığım çok öyle RGB modu planlanırken aşırı yavaş tasarlanmış bu ışık. Özellikle değişiklikler yaptığınız zaman çok fazla zaman harcamanız gerekiyor.
TL30 gibi, TL60 gibi tüp ışıklarında genelde böyle orada bir teker olurdu. Hızlıca çevirdiğiniz zaman renklerin şiddetini veya tonlarını değiştirebiliyordunuz. Burada yukarı aşağı oklarıyla o kameranın tek tek oralara gitmesini beklemek bence biraz zaman kaybı. Daha böyle pratik olarak kullanılabilecek hızlı bir ışığa da ihtiyaç var bu Vlogger Kit içerisinde. Onu da insanlar opsiyonlayabilseler çok daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Fujifilm, o yüzden beni duyuyorsan ileride lütfen insanların böyle ihtiyaçlarını değerlendirerek alabilecekleri işte daha iyi mikrofon ya da daha iyi ışıklı Vlogger kitlere de yönelmek bence gerekiyor. Şimdi kitin içerisinde aynı zamanda böyle bir çanta da geliyor. Bu kitle gelen ekipmanları taşımak için bir nebzeye kadar yeterli. Fakat ekipmanlar zamanla büyüdüğü için çantada biraz bence işlevsizleşiyor. Yani tasarım olarak güzel, hoş bir tasarımı var. Başlangıç için bana kalırsa tamamen yeterli. Gözlerini ayarlayabiliyorsunuz. Fakat bir ışık boyunuzu büyüttüğünüz zaman her şey buraya çok rahat bir şekilde maalesef sığamayabiliyor. Şimdi hafıza kartı ve içerisinden çıkan klaketi incelemiyorum. Klaket zaten çok böyle proje yapacaksınız kullanacağınız bir şey. Hafıza kartı ise neticede hafıza kartı. Kameraya uygun olacak bir hafıza kartını tabii ki de kite dahil etmişler. Ben çekim yaparken hafıza kartı ile ilgili bir problem yaşamadım. Angelbird'ün diğer hafıza kartlarını, CF Express'lerini falansa zaten kendim Fujifilm'de yıllardır kullanıyorum. Şimdi genel olarak kit içerisinde gelen ürünler fiyatta aşırı bir fark da yaratmıyor bana kalırsa. Zaten kamerayı bir objektifle satın almaya karar verseniz, şu anın fiyatıyla konuşuyorum. Riskli bir şey bu, farkındayım ama 35-36 bin lira gibi bir fiyatı var minimum en düşük kitin. Üzerine 4-5 bin TL kadar ekleyince 41 bin lira 42 bin lira bandına bu gördüğünüz ekipmanların tamamı sizin olabiliyor. Tabi ekipman da zamanla değişen bir şey. Yani siz kendinizi geliştiriyorsunuz. Daha fonksiyonel, hızlı iş gören şeylere ihtiyacınız olabiliyor. Ama bu ürünler içerisinde özellikle böyle 3-4 parça, işte power bank olsun, ışığı olsun, belki mikrofonu değiştirirsiniz ama işte klaket olsun, çanta olsun, zamansız bir şekilde kullanabileceğiniz ürünler. Yani onları aldığınız için ileride çok fazla üzülmezsiniz. Benim dediğim gibi ihtiyaçlarım doğrultusunda ilk değiştireceğim şey ya büyük ihtimalle daha güçlü bir ışık olurdu. Sonra da o ışığa bir softbox, belki de daha kaliteli mikrofonlara yönelebilirdim. Çünkü ses konusu özellikle işiniz prodüksiyon olarak arttıkça daha fazla önem vermeniz gereken bir şey. Ama dediğim gibi bu kamera kitle olarak da biraz böyle cep telefonundan geçmek isteyen ya da böyle vlog çekmek isteyen ama bunu telefonla yapmak istemeyen ya da GoPro'lardan falan biraz sıkılmış kitleye biraz daha fazla hitap ediyor. Çünkü son zamanlarda ben de aksiyon kameralarına biraz baktığımda bütçelerinin böyle 20 bin lira civarında olduğunu görüyorum. İşte onlara biraz kitler, cage'ler, işte ekstra bataryalar falan aldığınız zaman da fiyat ister istemez 25-30 bin lira bandına hemen hemen gelmeye başlıyor.
O fiyata bir kameraya sahip olabilmek ya da işte bir objektifle bir şey alabilmek tabii ki de iyi. Ama sonuçta bunun tavanı bana kalırsa bu kameranın hani işlevsel olarak tavanı GoPro'lardan çok daha fazla. Çünkü bir fotoğraf makinesine ihtiyacınız olan birçok alana göre konfigüre edip de kullanabiliyorsunuz. Maalesef bu noktada GoPro'lar veya diğer vlog cihazları o kadar gelişmiş değiller henüz. Bu videoda bugünlük benden bu kadar. Bu aralar içerikleri biraz daha sıklaştırmaya çalışacağım. Eğer beni bir süredir takip ediyorsanız video atamadığımı farkına varmışsınızdır. Bunun sebebi hem biraz işlerle ilgili yoğunluklar hem de farklı projelere de biraz odaklanmak için zaman ayırmam gerekmesiydi. Ama o disiplinimi kaybetmiş değilim. Ben hala video çekmek istiyorum. Bu platformda yer almak istiyorum. O yüzden takipte kalırsanız ve bir sonraki videolarımda da beni desteklemeye devam ederseniz size teşekkür ederim şimdiden. Bir sonraki videoda tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.